Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil. Arkadaşlar bugün sizlerle Morning Glory Pool, yani Morning Glory Gölü'nü araştırdım sizler için. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videomda görülmeye değer 13 yerde bu Morning Glory Gölü de vardı. Şimdi hemen videoma geçiyorum arkadaşlar. Morning Glory Pool arkadaşlar Amerika'nın Yellowstone kentinde Yellowstone Ulusal Parkı'nda ünlü esrarengiz güzellikteki sıcak su kaynağıdır. Yellowstone Ulusal Parkı United States Federal Devleti'nde ve 1872 yılında oluşturulmuş olup dünyanın en eski ulusal park özelliğini taşımaktadır. Arkadaşlar bu havuz parkın birçok sıcak su kaynağından biridir ve 1880 yılında park müdürünün eşi tarafından Morning Glory Gölü'ne benzetildiği için park bu adını almıştır. Yani Morning Glory Pool, yani diğer adıyla Morning Glory Gölü'nü almıştır. Arkadaşlar gölün eşsiz renkleri sıcak suda bulunan bir bakteri türünden ileri gelmektedir. Dış kenardaki rengi ise silis tortusu oluşturur. Bazı yerlerindeki sıcaklığa göre renk değişir. 1946 yılındaki İsveç Chrysler'da yaşanmış asit yağmurundan dolayı oluşturulmuştur. Hatta geçen görülmeye değer 13 yerde bir yeşil renkli bir de mavi renkli. Renk değişiyordu burada da diyor. Silis tortusu oluşturur. Hani bazı yerlerinde sıcaklığa göre renk değişiyormuş. Asit yağmurlar başlayınca tam oraya kütlesmik asit atomu düşmüş ve magmaya 13 kilometre kadar durmuş arkadaşlar. Daha sonra yağan yağmurlarla burası dolmuş, altındaki sismik trofismitler de trofismitlerle su olduğu gibi kalmıştır orada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar resimler burada. 8 Eylül 1978 tarihinde Yellowstone Park UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alınmıştır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinde yeşilimsi gibi, yani saks mavisi, turkuaz yeşili de diyebiliriz yani. Diğerinde de lacivert arkadaşlar, koyu mavi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar siz de bunlar hakkında bilgi istiyorsanız Google'lardan işte hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız oradan yardım alabilirsiniz. Daha başka böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olarak yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bir önceki videomu izlemezsiniz arkadaşlar, onu da şuradan öğrenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, bay bay.
Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No sé una ajena, no sé nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá. Y ahora.